Girne Masterlar Derneği ve Türk Ocağı Limasol, Doğan Türk Birliği Kadın Taraftar Amatör Futbol Takımları Deniz Nasıfoğlu'nun vefatının ardından birinci Umut Yürüyüşü'nü gerçekleştirdi. Yürüyüş öncesinde Deniz Nasıfoğlu'nun ailesi Nasıfoğlu anısına fidan dikti.
Onkolojide olan hastalarımıza bir umut yürüyüşü olmasını diliyorum. Buradan toplanacak olan güzel yardımların her zaman bu onkolojiye devam etmesini diliyorum. Buraya toplanan tüm arkadaşlara, herkese çok teşekkür ederim geldikleri için.
Ablamın anısına öyle güzel ve anlamlı bir etkinlik yapıyorlar. Ablam 12 yıl kanserle <clears throat> mücadele verdi. Birçok insana umut oldu. O yüzden bugünkü yapılan bu yürüyüşün adını Umut Yürüyüşü olarak koydular. Tedavi gördüğü süre içinde hiçbir zaman umudunu yitirmedi. Herkese moral ve motivasyon verdi. Özellikle hasta olan kişilere çok önemli katkılarda bulundu. Çok sayıda insan onun arkasından yürüyor. Herkese çok teşekkür ederim.
Girne Masterlar Derneği adına Yakup Yücel ve Türk Ocağı Limasol, Doğan Türk Birliği Amatör Kadın Takımları adına Özlem Ratip katılımcılara hitaben birer konuşma yaparak Deniz Nasıfoğlu'nun hatırasını ve yarım bıraktığı misyonun devam ettirilmesine katkı sağlayan herkese teşekkür etti. Girne Belediyesi hayvan barınağıyla Karmi Köyü'nü kapsayan 5 kilometrelik parkurda gerçekleşen yürüyüşe katılanlardan toplanan 50 Türk liralık katılım bedeliyle Onkoloji Hastanesi'ne katkıda bulunulacak. Organizasyona katılanlar Deniz Nasıfoğlu ile ilgili duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Onun misyonu vardı, onun bir yaşam tarzı vardı. Bizim hedefimiz onları yerine getirmek, onları gerçekleştirmek ve bunu yaparken de çok büyük zevk alıyoruz. Ve çok mutlu oluyoruz. Üzülüyoruz ara sıra ama onu yaşatacağız.
Lakin bize bir bayrak teslim etti. Biz bu bayrağı onun hayali doğrultusunda istediği yere taşımakla mükellefiz ve bunu zaten yürekten istiyoruz.
Kanserle mücadele sırasında umudunu hiç kaybetmeyen ve sosyal sorumluluk projeleriyle özellikle Onkoloji Hastanesi'ne katkılarda bulunarak kanser hastalarına umut ve moral veren Deniz Nasıfoğlu'nun hatırasını yaşatacaklarını dile getiren sevenleri onun yarım bıraktığı misyonu devam ettireceklerini belirtti.